Herkese merhaba, ben Mehmet Enes Temel. Numaram yirmi yirmi üç kırk bir sıfır kırk sekiz. Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün yarı iletken teknolojisi kavramları ve diyot yapısı hakkında konuşacağız. Öncelikle yarı iletken teknolojisi hakkında konuşalım. Ee, bir atomun çekirdeği etrafında yörüngelerde elektron sayısını bildiğiniz gibi iki n kare formülüyle buluyoruz. Elektronun son yörüngesine valans kabuğu deniyor ve valans kabuğunda dört elektron bulunan maddelere de yarı iletken maddeler deniliyor. Yarı iletken maddeler de kristal yapıya sahiplerdir. Gördüğünüz gibi burada silisyum atomunu görüyoruz. Ee, ve burada e, en son yani iki, sekiz ve dört, yani en sondaki dört tane elektronun olduğu yörüngeye valans kabuğu deniyor. Ve buradaki bir elektrona da valans elektron deniyor. Ee, başlıca yarı iletkenler germanyum ve silisyumdur. Bir elektronun bir voltluk gerilim potansiyeline karşı hareket etmesi sonucu kazandığı enerjiye elektron volt birimi yarı iletken teknolojisinde kullanılır. Ee, gördüğünüz gibi germanyum ve silisyum e, yarı iletkenlerini görüyoruz. Ee, dışarıdan verdiğimiz bir etkiyle davranışını değiştirirler. Etkiye tepki gösterirler yani. Ee, normalde yalıtkanlardır. Fakat ısı, ışık e, gibi enerjiler, elektrik gibi enerjiler uygulandığında bir miktar valans elektronu serbest hale geçer ve iletkenlik davranışı kazanırlar. Gördüğünüz gibi bu grafikte e, burada valans bağı ve dört tane elektron var. Mesela silisyum atomu için dört tane elektron var. Bir tanesi burada buna ısı, ışık, e, elektrik gibi enerji geldiğinde, mesela burada ısı gelmiş. E, enerji, o enerjiyle burada enerji aralığından geçerek enerjisi artarak iletim bandına geçiyor. E, burada da iletken hale geliyor. Yani bir dışarıdan gelen bir etkiye göre davranışını değiştirip iletken hale geliyor. İletken hale gelen bu elektrona da serbest elektron deniyor. Enerji diyagramını da bu şekilde yorumlayabiliriz. E, iletkenlik davranışını bu şekilde kazanıyor. E, elektronlar çekirdekten uzaklaştıkça enerjileri artar. Yörüngeler arası enerji fazladır ve bu bölgede elektron yoktur, yasaklı bölgedir. E, mesela şuradaki enerjiler aralıklarını görüyorduk. Uzaklaştıkça enerji yukarı gördüğünüz gibi grafikte artıyor. E, burada mesela bu bir iletken. İletkenin boşluk bandı neredeyse yok. İletkenin grafiği yani bu. E, valans bandından direkt iletken hale geçebiliyor. Yani iletken. E, bu gördüğünüz gibi e, yarı iletken ve boşluk bandından iletken bandına biraz daha e, boşluk varken geçiyor. E, burada da yalıtkan boşluk çok büyük ve geçemiyor. Bu yüzden iletim, iletim bandına geçemediği için iletkenlik özelliği kazanmıyor. Bu boşluk bantlarında da elektron bulunmaz. Sadece enerji alınca hani buradan geçerler gibi tasvir ediyoruz. Burada aslında elektron bulunmaz. Burası da yasaklı bölgedir.
E, iki veya daha fazla atomun valans elektronlarının birleşimi sonucu kovalent bağ oluşur. E, kovalent bağ ile N tipi ve S tipi malzemeler oluşabilir. N tipi ve S tipi olarak iki tane malzeme tipi oluşabilir. N tipi yarı iletken oluşturmak için silisyum atomlarına antimon, arsenik, fosfor gibi valans elektronu beş tane olan atomlar kovalent bağ ile bağlanır ve bir elektron açıkta kalıp ayrılır. Yapıya katılan ve elektron vererek pozitif yüklenen katkılama atomlarına donör iyonları denir. Çoğunluk akım taşıyıcıları elektronlar, azınlık akım taşıyıcıları ise oyuklardır. Burada gördüğünüz gibi silisyumun etrafında dört tane elektron var. Burada e, F B atomunun etrafında da beş tane elektron var. Burada fazladan bir tane elektron açıkta kalıyor. E, burada F B'nin serbest elektronu. E, gördüğünüz gibi silisyum atomları arasında kovalent bağ oluşturmuş. Bu şekilde N tipi yarı iletken madde oluşturuluyor. Yani fazla var. E, S tipi yarı iletkenlere geçelim. Onlar ise silisyum atomlarına boron, galyum gibi valans elektronu üç tane olan atomlar kovalent bağ ile bağlanıyor. Yine bir elektron eksik kalıyor bu sefer. Yani az önceki N tipinin tam tersi. Bir, bir elektron eksik kalıyor. Ve oluşturduğu bu boşluğa da oyuk deniyor. Ee, yarı iletken yapıda yapıya katılan ve elektron alan katkılama atomları akseptör iyonları olarak tanımlanıyor. Çoğunluk akım taşıyıcıları oyuklar, azınlık akım taşıyıcıları ise elektronlardır bu sefer. Ee, gördüğünüz gibi burada silisyum atomları yine kovalent bağ oluşturuyor aralarında. Ama burada e, B atomuna oluşan delik, burada eksik bir atom var gördüğünüz gibi. Şey, eksik bir elektron var bu atomda gördüğünüz gibi. E, bu, bu da S tipi yarı iletkenlere bir örnektir. Bunları biz e, teknolojilerde kullanacağız. N ve S tipi P diye göstermişim. E, yarı iletkenler birleşerek P N jonksiyonu yani diyot oluşturur. Ayrıca P N jonksiyonu transistör ve diğer yarı iletken elemanlarının temelidir. P tipi katmanın pozitif yüklü atomları N tipi katmanın negatif yüklerini hareketlendirir. N tipi maddenin P tipi maddeye doğru geçen elektronlar elektron akışını oluştururlar. Gördüğünüz gibi P tipi madde, N tipi madde. Burası da P N bitişimi oluyor. P tipi maddede gördüğünüz gibi boşluklar var. Daha çok boşluklar, hani hollar şeyler, delikler çoğunlukta. N tipi maddede de gördüğünüz gibi elektronlar çoğunlukta. N tipi katmanının negatif yüklerini hareketlendiriyor. Bu P tipi katmanın pozitif yüklü atomları gördüğünüz gibi. Yarı iletken teknolojisini bu şekilde işlemiş olduk. Şimdi diyot kavramına geçelim. Diyot sadece tek yönde akımın geçişine izin verir. Ters yönde koyulursa açık devre gibi davranıyor. E, alternatif akımı doğru akıma dönüştürüyor diyotlar. Affedersiniz.
Alternatif, alternatif akımı doğru akıma dönüştürüyorlar. Burada e, bizim bir denklemimiz var gördüğünüz gibi. Buradaki I D diyot akımı, e, I S ters doyum akımı, şu üzerindeki, üzerindeki V D ileri yön akımı, aşağıdaki N ideallik katsayısı, e, V T e, ısıl gerilim oluyor. Bu gördüğünüz gibi burada birimi. E, sonra K Boltzmann sabiti, Q'muz yükümüz bildiğiniz gibi, T'miz de sıcaklık Kelvin olarak alıyoruz buradaki T'yi. E, bu denkleme bak koyarak, yerlerine koyarak e, diyot işlemlerini yapabiliyoruz. E, burada diyotun e, bir fotoğrafını koydum ben. Bunu görüyoruz. Aşağıda da devrede nasıl kullanıldığını, nasıl bir sembolde kullanıldığını görüyoruz. E, diyotun ön gerilimsi, e, üç tane çalışma durumu vardır. Ön gerilimsiz, ileri ön gerilimli ve ters ön gerilimli olmak üzere. E, ön gerilimsiz durumda dışarıdan bir gerilim uygulanmaz. E, V D yani ileri yön gerilimi ve böylece akım da oluşmaz. Bir gerilim uygulanmaz ve böylece akım oluşmaz. Boşluk bölgesi bunda azdır ön gerilimsiz, ön gerilimsizde. İkincisine geçiyoruz. Ters ön gerilimli durumda P N jonksiyonuna ters yönde gerilim uygulanıyor. Boşluk bölgesinin genişlemesi neden oluyor bu. N tipinde elektronlar pozitif uca doğru, P tipindeki oyuklar ise negatif uca doğru hareketleniyor. Gördüğünüz gibi burada akım gittiğinde P tipler e, pozitif yöne doğru, N tipler de negatif yöne doğru hareketleniyor. Bu e, e, boşluk bölgesinin genişlemesine neden oluyor. Gördüğünüz gibi. E, ileri ön gerilimli durumda P N jonksiyonu ile aynı yönde bir gerilim uygulanıyor. Gördüğünüz gibi. Boşluk bölgesinin daralmasına neden oluyor bu. Elektronlar ve oyuklar P N jonksiyonuna doğru itiliyor ve geçecek kadar enerjiye sahip oluyor. Bu, şey, bu sayede geçtiği için de akım oluşuyor. Ee, burada gördüğünüz gibi akım bu yönde hareket ediyor. Geçecek kadar e, enerjiye sahip oluyor burada. Boşluk bölgesi daraldığı için. Hani boşluk bölgesi ne kadar darsa e, bu enerji o kadar rahat kazanılır. Bu yüzden akım oluşuyor. E, diyotun sıcaklık etkisine bakalım. Diyot sıcaklık etkisinde enerjisi artıyor. İleri polarlama durumunda gerekli olan ileri ön gerilim değerini düşürür. Ters polarlama durumunda ters yön akım değerini yükseltir. Germanyum diyotlar sıcaklık değişimlerine silisyum diyotlara göre daha duyarlıdır. Diyotun sağlam olması için ileri ön gerilimli durumda iletken, ters ön gerilimli durumda ise yalıtkan davranması gerekiyor. Her iki durumda iletken ya da yalıtkan gibi davranırsa diyot bozuktur. Ee, şimdi diyotun karakteristik eğrisine geçiyoruz. Ee, gerilim uyguladığımızda belirli bir değere kadar akım akmayacaktır. Akımın aktığı noktaya da eşik akımı deniyor. Burada gördüğünüz gibi e, öğretmenimiz aslında ödevde bizde e, bunu göstermemizi de istemiş. Şimdi onu geçiyoruz. Hemen Proteus'umuzda hazırladığım diyotu açayım.
Gördüğünüz gibi bu şekilde hes-, e, diyotumu hazırladım. Gördüğünüz gibi burada bir e, voltum var. Burada bir e, direncim var. Buraya da diyotumu koydum. Burada akımı ölçmek için e, şuradaki e, ilk bak akım D C olarak şuraya koydum önce. Akım ölçmek için de buradaki current akım ölçü şeyini koydum. Sonra buraya da toprağa bağladım gördüğünüz gibi. E, bunu e, grafiğini burada göstermemiz istenmiş. Bakalım e, benim ödevde hazırladığım grafiğe benziyor mu? Öncelikle buradan e, sağ tıklayıp e, buraya geliyorum ve P bire bizim e, direncimizi şey yapacağız. Akımımızı şey yapacağız, I D'yi. O yüzden akımı seçiyorum. OK diyorum. Sonra sağ tıklayıp tekrar simulate ediyorum. Gördüğünüz gibi mouse'umda bir sorun oluştu ama gördüğünüz gibi e, akım buradan hiç neredeyse yok. Sonra e, bir süre sonra akım e, oluşmaya ve yukarı doğru akmaya başlıyor. Aynı benim ödevde gösterdiğim gibi. Buradan böyle yukarı çıkmaya e, başlıyor. Burada eşik akımı de, deniyordu. Bunu söylemiştik. Gördüğünüz gibi. Buradaki direnç değerini değiştirerek e, farklı bir seviyeye de çıkarabiliriz bunu. Ama hepsinin davranışı aynı şekilde. Burada neredeyse akım hiç yok. Sonra yavaş yavaş, e, yavaş yavaş değil, birden bir eşiği geçtikten sonra hızla yukarı doğru akıyor şeklinde oluyor. E, yarı iletken teknolojisi ve diyot bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.